Boğazlarını keseceğim.
Ne oldu lan?
Abi. Seni aramışlar abi.
Kimi aramış oğlum? Neyi aramış?
Abi. Mahalleden aramışlar abi.
Lan ne olmuş mahalleye? Konuşsanıza.
Abi. Eve girmişler abi. Abi. Anayla bacıyı öldürmüşler abi.
Keklik gibi kanadıma süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Aslan parça.
Alnıma yazılmış bu kara yazı.
Abiciğim.
Kader böyle imiş, ağlarım bazı.
Onur.
Gönüle sebebime.
Oğlum.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı.
Oy kurban olayım. Oğlum.
Gönüle sebebime.
Aslan parça.